Herkese merhaba. Bu videomuzda Everest P J on Android H D projeksiyon cihazını inceleyeceğiz. Ürünümüz kutusundan şöyle bir kumanda ile arkasında görmüş olduğunuz L uçlu bir fiş ile çıkıyor. Ürünümüzün arka kısmında açma kapama tuşu, H D M I bağlantısı, kulaklık, mic girişi ve U S B portu bulunuyor. Dilerseniz bu A U X girişi olduğu için buraya hoparlörü de bağlayabiliyorsunuz. Ürünün güç girişinin L şeklinde olması ürünü dik konuma getirmek için ideal. Yani tavana yansıtacağınız zaman giriş L şeklinde olduğu için sorunsuzca dik konuma getirebiliyorsunuz. Ama H D M I bağladığınız zaman dik konumdayken H D M I ile görüntü aktarımı yapacaksanız H D M I kablosunun bir ucunun da aynı şekilde L şeklinde olması işinize yarayacaktır. Diğer türlü H D M I kablosunu taktığınızda tam dik konuma getiremeyeceksiniz. Çünkü kablo biraz engel olacak buna. Ürünün üst kısmından ise manuel odaklanmayı yapabiliyorsunuz. Böyle kutu üzerindeki özelliklerine de bir bakalım. altı bin beş yüz lümen, yedi yüz yirmi p H D yüksek çözünürlük kalitesi sunuyor. Dahili hoparlörü mevcut. Wi-Fi altı ve Bluetooth beş sıfır teknolojisini destekliyor. Kablosuz bağlantı özelliği var. U S B H D M I ses çıkışı mevcut. Geniş izleme alanı sunuyor. Wi-Fi ekran yansıtma özelliği bulunuyor ve Android on bir işletim sistemine sahip arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün bağlantısını yapalım ve özelliklerini kontrol edelim. Projektörümüzü açtık. Şu an düz bir duvara yansıtıyorum. Duvarla projektörün arası iki iki buçuk metre kadar bir mesafe var. Şimdi arayüzü inceleyip uygulamalara bir göz atalım. Ağ ayarlarına girip Wi-Fi ağına bağlanabiliyorsunuz. Bluetooth ile kablosuz hoparlör veya klavye gibi cihazları bağlayabilirsiniz. Sistem daha fazla ayar bölümünden ağ ve internet ayarlarını yapabilirsiniz ve Gmail hesabınızla oturum açabilirsiniz. Ve uygulamaları buradan yönetebiliyorsunuz. Yüklü uygulamaları görebiliyorsunuz. Sistem uygulamalarını görebiliyorsunuz. Ve uygulama izinleri, uygulama erişimi gibi ayarları da bu menüden yapabiliyorsunuz. Cihaz hakkında bölümünden de sistem güncellemelerini yapabilirsiniz. Fabrika ayarlarına geri döndürme gibi ayarları burada bulabilirsiniz. Tarih ve saat ayarını buradan yapıyorsunuz. Ekran döküm menüsüne girdiğinizde ise burada telefonunuzu bağlayabilmeniz için bir Q R kod mevcut. iOS cihazlar için ise Q R koda gerek kalmadan direkt bağlantı yapabiliyorsunuz. Projeksiyon ayarlarına girdiğimizde ise zoom ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Ve bunu otomatiğe çekerseniz de böyle bir görüntü gelecek. Manuel ayar yapmak için ise otomatiği kapatıp bu kısımdan düzeltmeleri yapabiliyorsunuz.
Bilgisayarınızın ekran görüntüsünü H D M I kablosuyla aktarabiliyorsunuz. Birazdan bu bağlantıyı da göstereceğim. Projektöre bir U S B bağlayıp resim, müzik, film gibi medyaları Files bölümünden görebiliyorsunuz. Hesabınızda oturum açıp YouTube'u kullanabilirsiniz. Google Play'den uygulamaları indirip, mini oyunları indirip bunları kullanabiliyorsunuz. Applications bölümüne girdiğiniz zaman Get Apps uygulamasına girdiğinizde burada farklı uygulamalar var. Bunları indirip kullanabilirsiniz. Yine sosyal medya uygulamaları, mail, mini oyunlar, çeşitli T V, dizi, film kanalları gibi uygulamalar burada mevcut. App Store bölümünde de buradan önerilen uygulamaları indirip yükleyebiliyorsunuz. Eğer cihazı açtığınızda Netflix uygulaması çalışmıyorsa Applications'tan App Store'a girip buradan önerilen uygulamalarda Netflix son sürümü yükleyebilirsiniz. Bunu yüklediğiniz zaman Netflix kolaylıkla açılacaktır. Bluetooth bağlantısı ile bir hoparlör bağlayıp daha iyi bir ses kalitesi elde edebilirsiniz. Aynı şekilde cihazın arka kısmındaki kulaklık girişini de kullanıp kulaklıkla kullanabilirsiniz. Cihazın üstünde bulunan manuel fokus özelliği ile de fokus ayarını kendiniz yapabiliyorsunuz. Şimdi bilgisayardan H D M I bağlantısı yapıp bilgisayar ekranımızı bir yansıtalım. Şimdi buradan H D M I'ye giriyoruz ve bilgisayar ekranımız geldi arkadaşlar. Bu şekilde bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan yansıttığınız görüntü oyunlarınızda oynayabilir, bunu deneyimleyebilirsiniz. F P S oyunları, yani rekabetçi oyunlar olmadığı sürece bir sıkıntı olmayacaktır. Ee, çok fazla bir gecikme olduğu söylenemez ama F P S oyunlar için tabii ki ideal değil.
Welcome back, Maverick.
Şimdi de telefon bağlantımızı nasıl yaparız? Telefon görüntümüzü nasıl aktarırız, buna bir bakalım. Evet, bu ekrana geldik. Şimdi Q R kodu telefonumuzdan okutuyoruz ve hangi sistemi kullanıyorsanız Android, iOS, bu uygulamayı indiriyoruz. Uygulamayı yüklüyoruz. Gördüğünüz gibi telefon ekranımızın bağlantısını yaptık. Ve kumanda üzerinden geri tuşuna basarak ekran paylaşımını durdurabilirsiniz. Şimdi cihazı dik konuma getirip ve tavana doğru yansıtalım. Evet, tavana yansıttığımızda da arkadaşlar yaklaşık iki metre mesafeden böyle bir görüntü elde ediyoruz. Karanlık bir ortamdaysanız görüntü kalitesi gayet iyi arkadaşlar. yedi yüz yirmi p H D güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.